Birlikte Tara'yı on rutubet yapacağız. En son yedi idi. sekiz, dokuz, on. üç rutubet sonra on rutubet oluyor. Hala mister P ile görevimi yapamadım ama daha sonra erteledim. Şöyle. Ben de kutular almaya odaklandım. Şimdi Piper'a git, Piper'a git. Evet. Oyunda bir tane daha Tara var. Anladım. Çünkü kart sesi geliyor. Ne dedim? Oha ama kardeşim. Yok. Yok ya. Kendimi yırtacağım. Tamam. Tara'yla bu maçı yenemedik. Elmas kapmacayı yeneceğiz. Değil mi Tara? Tara, sesim geliyor mu? Ana. Efendim? Tara, diyorum ki çift hesaplaşmada kaybettik. Elmas kapmacayı yeneceğiz değil mi? Evet evet yeneceğiz ya. Eminim ama ölebilirim. Neden? Bir rütbe, bir seviyeyim yahu. Ha, onda da haklısın. Oha, El Primo hepimizi kesti. Aynen ya. Gel Pam buradan gitmişti. Biz de buradan gidelim. Yok, Pam burada pusu atmış. Ben de burada pusu atacağım. Burada böyle bekleyeceğim. Şöyle güleyim de. Ulti. Boom. Aa, dondu. Hayır. Ama adamı nasıl trolledim he? Evet. Gel şu Primo'yu alalım. Şöyle bizi geçmek neymiş görsünler. Onlara böyle böyle gideceğim. <laughs> Aa, güldüm, oyunu kaybettik ya. Aa, El Primo. Aa, o canıma değsin El Primo. Oha, Pam'i kesmişler. Pam sıksana. Pam'in interneti gitti bir an.
Koruyalım. Abi sen geri gider misin kardeş? Evet, burada kal. Brock seni koruyacağım. <laughs> Evet, sekiz rütubet oldum. Woohoo. Bir maçta atalım mı? Hmm, hmm. Bence de atalım. Hem de Brock'la. Tamam. Ama bak, üçüncü maçı atmayalım. Rümeysa, ama görevler var. Görevleri bitirelim bari. Tamam. Buradan gidiyoruz, tamam mı Tara? Tamam. O karşı takımda Gale var. Öleceğiz. Şuradan teleport olalım. Şuradan sık sık sık. Evet, hadi Brock. Yanlış teslimata geldin herhalde. Hayır. Olamaz, ultim. Ultimi, ultim gitti. Ultimi atamadım. Patlan bu, patla. Ha ha. O Brock saklan. Brock koru. Woohoo! Yendik. Hadi ama son iki düşman yok edelim. Tamam. Evet dedim ama yalnız başımıza girdik. Boş ver, inşallah Gale mail gelir. Aha. Gale gelmedi. Bir geldi ama bir iyi. İyi iyi. Bir gidiyor. Boş ver. Elmasları alalım biz.
Bu. Patladı. Tuzağıma düştü. Oh, Sandy bizi öldürdü. Hayır. Kaybediyoruz Tara. Hayır, kaybetmeyeceğiz. Ama ne yapıyor? Ne oluyor? Görmüyor musun? Diyelim belki keşke arkadaşım olsaydı. En, en çok yükü söylerdim, gider yük, yük olan kişiyi öldürürdü. Ama Türk değil. İsminden belli. İki elmasa ihtiyacım var. Son bir tane. Evet. Yanlış yere attım ultiyi. Uhu, yendik. Görev tamamlandı mı? Evet. Benim sayemde beş yüzlük görevi tamamladın. Çok teşekkürler. Aa. İnşallah beş yüz jeton verir. beş yüz jeton vermezse çok üzülürüm. Ben o kadar emek verdim onu almak için. Evet, vermiş. Hadi ne olur canın yıldız gücü çıksın. Aa, biliyor musun? Evet biliyorum, o benim arkadaşım. Hmm, gizemli gizemsiz takılıyorsun. altmış altı inşallah verir. Hayır. Verdi mi? Vermedi. Biraz daha gireyim mi? Bir tane daha beş yüzlük görev var. Belki tamamlarız. Bakalım. Neymiş? Ee, sekiz maç kazandım. Tamam. üç maç gireriz. üç maçta kazanırız. Uhu! Çok teşekkürler Meysa. Tamam tamam. Seni biz bugün on level yapacağız da senin istediklerin olsun. Neyse ışınlanalım. Tamam. Karşı takım biraz noob gibi. Diyecektim, arkadan Gale geldi. Wow.
Oha, Nita beni öldürdü. Neyse, küfür etme. Tamam ya, sadece oha dedim. Of tamam. Oh, hayır, sen niye gittin oraya? Hayır, öldüm. Kaybedeceğiz. Hadi Pam. Yürü. Çabuk Piper, sen onları oyala. Hadi Pam. Oh, sonunda öldürdüm. Uhu. Evet, senin sayende. Çok teşekkürler. Niye cevap vermiyorsun? Çünkü o seninle aynı yanın, yani senin arkadaşın arkadaşın olursa cevap verirdi. Ama arkadaşın olmadığı için veremez. Tamam. Arkadaş da yat o zaman. Tamam. Piper'a mı? Evet, bir ya da. Tamam. Pem'e de atar mısın? Tamam, Pem'e de atalım. Ama onun çok fazla arkadaş isteği var. Penny'yi atmamı ister misin? Aa, burada bir tane daha Pem var. Bir dakika. Oha, yoksa bunlar aynı kişi mi? Ne oldu? Gale. Bir dakika. Ay, kaç savaşçısı var? yirmi beş. Gale yirmi beş. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şimdi hmm, maça girmişiz Tara'yla. Sonra buraya girmişiz. İlk maçtan e, bu kızla oynamışız. Sonra bunlarla oynayıp sonra yeniden aynı kızla oynamışız. Ve zafer almışız. Bakalım kaç kupa almışız. Hmm. Bunda hiç kupa almamışız. sekiz, on altı.
yirmi dört. otuz iki tane kupa almışız. Hadi Rümeysa bir maça daha girelim. Tamam, son iki maç daha. Sonra kapatıyoruz, tamam mı? Bak on iki dakikalık video oldu. Tamam tamam. Tamam. Hızlı mı? Hızlı. Işınlan. Direkt onları keselim diyorsun. Oh arkadaşlar. Detay. Hadi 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 hadi. Işınlan. Arkadaşlar bakın. Burada bir tane kuş var şurada. Şurada bir tane kuş var ve Sprout'un başı var. Onu gagalıyor. Oha. Gizem. Ya ben sen ne yaptın ya? Evet Rümeysa, maçtayken gizem bulduk. Aa ben. Sen değilsin, o taklidin. Bak bebe ismi. Senin ismin Tara. Ama ben de aynı güçlere sahip. O senin taklidin, taklit. İllüzyoncu bir kız. Sen de illüzyon yapıyorsun. Ama gerçek illüzyon. O illüzyon yapıyor. Yani sen gerçek Tara'sın, o sahte Tara. Öyle. Bak yakalandı. Tara olsaydı yakalanır mıydı? Hmm, ulti atamadım. Hayır. Hayır. Tara, iyi misin? İyiyim Rümeysa. Tamam, hadi videonun sonuna gelelim. Bugün senin aslında üç tane maç, üç tane Brawl Stars atacağım. Evet, bir dahaki videoda ben olacağım değil mi? Evet, görevle devam edeceğiz. Bekle. Videoyu kapatayım, yeniden başlarım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Tara'yla daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.